Serkan ne haber?
İyidir abi. Hayırdır, nefes nefese kalmışsın?
Spor. Spor şart spor. Sana bir şey soracağım. Bugün buraya postacı geldi mi?
Postacı mı? <laughs> Bu devirde postacı mı kaldı abi ya? Herkes işini kuryeyle hallediyor.
Tamam neyse ne. Postacı, kurye, kargo uçağı geldi mi? Belge getirdi mi?
Hayırdır, seni bir telaşlı gördüm. Asker kaçağı mısın?
<gasps> Bu sabah herkes de bir espri komik. <laughs> Soruma cevap ver.
Yok abi, gelmedi.
Ne zaman gelir peki?
Bilmiyorum.
Yarım saatte Havva ile hocaya gitsem... O sırada postacı öğle yemeğine çıkmış olur. Mesaisinde buradayım. Oldu bu iş.
Necip abi. Abi senedi getirdim de ne olur.
Senet?
Senet.
Abicim amma taktınız şu senede ya. Senet, senet, senet. Tamam getireceğiz. Hiç mi güvenmiyorsunuz abinize?
Abicim bak sana daha önce de söyledim. Eğer bir sıkıntı çıkarsa iki üç güne kalmaz restoranı basar hacizciler. Ya fena dağılırız, altından kalkamayız bu işin. Anladın mı?
Tamam be oğlum. Ödedik işte. Getirir senedi. Yırtar atarsın. Nedir ki yani?
Abicim ben sana ödemedin demiyorum zaten. Ama getir, yırtılacaksa biz yırtalım diyorum.
Ha, akşamdan şeye koymuştum da orada şey var ya, orada unutmuşum işte.
Tamam, yarın getir ama gözünü seveyim. Tamam.
Yarın getireyim.
Ha.